Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bu videoda sizlerle birlikte 2024 yaz mevsimi animelerine bakacağız. Bir mevsim bitti, bir mevsim daha geldi. İlkbahar videosu da sezon tam anlamıyla bittiğinde değerlendirme tarzında videomla sizlerle olacak. Yaz mevsimi tam anlamıyla ayın 3'ünde başlayacak. Yani 3 Temmuz'da başlıyor. Ben sezon gelmeden bir avcılık yapayım dedim ve bir ayıklama yaptım. Sizlere güzel olabileceğini düşündüğüm, ilginizi çekebilecek serilerden bahsedeceğim. Aralarında zaten listemde olan ve takip ettiğim seriler varken ayrıyetten devam sezonları da var keza. Onları da ayrı bir bölümde sizlere aktaracağım. Yine bu sezonda çok fazla isekai seri var ama hepsini almıyorum tabii ki. Benim ilgimi çekenler burada olacak. Merak edenler MyAnimeList'e girip detaylara bakabilirler. Ayrıca bu videoda harem türünü de görmeyeceksiniz. Ben sevmiyorum, izlemiyorum ki kanalımda gram duymamışsınızdır da. Serinin içerisinde o etiket varsa direkt olarak pas geçiyorum, bilginiz olsun. Video iki kısma ayrılacak. İlk kez çıkanlar ve devam sezonu olanlar şeklinde. Şimdi ilk bölümümüzle başlayabiliriz. Suikast sınıfının mangakası tarafından çıkan bir eserin animeleştirilmesi var. Elusive Samurai adlı bir seri. Fazla fazla övülen bir seriydi. Hikayesini okumak güzel seri şeklinde. Ama hikayesine gram bakmadım, bilgim yok. Sadece temasını ve janrasını biliyorum. Onlar da tarihi zamanda geçen samuray hikayeleri. Meraklısına, sevenlerine hitap eden bir iş olacak gibi duruyor. Ben hem önerilerden hem de mangakasının kalemini bildiğimden şans verip izleyeceğim. Bu seri genelindeki kafamdaki tek soru yapımcısı Cloverworks tarafından gelen bir iş. Umarım batırmazlar da keyifli bir iş izleriz. Bölümler çıktıkça bunun yorumlarına bakarım. Anime ve manga arasında ciddi bir fark varsa da değerlendirmemizi, yorumumuzu ona göre yaparız ki bunun da değerlendirme videosu geldiğinde üzerine konuşurum zaten. İkinci olarak Dungeon no Naka no Hito adlı bir serimiz var. İsminden de anlaşılacağı üzere kendisi zindan temalı bir iş. Hazır Dungeon 5'i de bitmişken yeni sezonda başka bir zindan temalı seri bizlerle olacak gibi duruyor şu aşamada. Trailer'ı, seiyu'larına falan baktığımda ortalama bir iş gibi duruyor. Hikayesi de kısaca şu şekilde. Ana karakterimiz uzman bir hırsızmış. Bir şekilde babası kayboluyor. Onu bulmak için zindana iniyor ve zindanı fethetmeye başlıyor tarzında bir anlatışı var. Ben en azından bunu anladım. Denenebilecek işlerden biri olduğunu düşünüyorum. Bir diğer eserimiz Delico's Nursery ya da Nursery nasıl deniyorsa artık. Bu serinin trailerını gördüğümde kafamda direkt hangi yapımcı tarafından çıktığını tahmin ettim ve doğru çıktı. CG Staff tarafından çıkan bir iş. Gayet güzel duran tatlı bir iş ama peki sadece bu bize yetiyor mu, hikayesi ne dersek ona bir bakalım. Dali Delico adlı bir ana karakterimiz varmış. Kendisi vampir ve bunların en üst kademesi olan bir konseyden buna bir görev gelmiş ama bu onu reddetmiş. Akabinde ise bir takım problemler çıkmaya başlıyor. Şehirde ne hikmetse gizemli bir takım grup vampirleri öldürmeye başlıyor. Hikayenin son kısmı şu şekilde tamamlanıyor. Hem görevi tamamlayıp hem de çocuk yetiştirebileceğimizi kanıtlayalım. Yani ne kadar ilgi çekici olduğu muamma. Hem bu olaylardan kaçıp olayı çözmeye çalışırken hem de çocuklarını koruyup büyütmeye çalışacaklar gibi bir anlatısı var hikayenin. Trailerını ne kadar çok beğensem de çıkınca değerlendirebileceğim işlerden biri. Net olarak izler miyim? Yani soru işaretlerim var. Sıradaki eserimiz Bye Bye Earth. Beni seslendirme kadrosuyla tavlamış bir seri. Buraya resimlerini koysam da anlamazsınız ama seslerinden hangi karakter olduğunu veya hangi karakterleri seslendirdiğini direkt olarak anlayabileceğiniz tarzda üst kalitede seslendirmenlerle çalışıyorlar.
仲間の数と配置は。
久しぶりに再会した兄弟への挨拶がげんこつだなんて。
を回避するのはたやすい。しかし偽証は最も恥ずべき行為。
まったく、いつの時代でも厄介なものだな。
リゼさんって小食なんですね。
僕たち家族の静かな暮らしを邪魔するな。
おう、ひれ伏せ人間、わしの名はパワ
悪い先生、たまに出てくんだ。
ー。お気をつけて。こんにちは。あらあら、さようなら。
Hikayesine bakacak olursak antropomorfik kişilerin olduğu bir dünyada böyle olmayan bir insan meydana gelmiş. Yani doğmuş o şekilde. Yani nedir bu? Ne kürkü var, ne pençeleri, ne dişi. Yani hayvan diyebileceğiniz bu hayvan karakterlerden herhangi bir kısmı yok. Tamamen normal sıradan bir insan görünümünde. Ana karakterimizin adı Belle Lablak ve oradaki kendisi gibi olmayan insanlar ona yüzsüz adını vermişler. Yüreğinde büyük bir özlemle bu dünyanın bir parçası olmak istiyor ve kökenini bulmak için Runding adını verdiği kılıcıyla bir maceraya atılıyor. Serimizde aksiyon, macera ve fantazi temalarında olan bir iş. Sezon başladığında deneyebileceğim işlerden biri olacaktır. Ben macera serilerini severim ki geçtiğimiz sezonlarda bir iki tane hayal kırıklığım olsa da genel olarak güzel olarak çıkan işler. Bunda da şans verip bakalım ne olacak göreceğim. Bir diğer serimiz Isekai Shikkaku. Bu isminden de anlaşılacağı üzere biraz parodi tarzı bir iş. Ne diyeceksiniz? İnsanlığımı yitirirken eserine bir gönderme bulunuyor. Ana karakterimiz Osamu Dazai ki eserin yazarı zaten kendisi. Kendisi Isekai bir anime olarak bizlerle. Janralarına baktığımızda ise komedi ve parodi bizlerle oluyor. Hikayesine kısaca şu şekilde bakabiliriz. Sevimli kızların yanınızda olduğu ve video oyunu benzeri güçlerin olduğu başka bir dünyada macera bir anime hayranının rüyası gibi geliyor değil mi diye yazmışlar. Kelimenin tam anlamıyla ölmeyi tercih eden melankolik yazar Osamu Dazai için durum böyle değil. 1948'de başka bir dünyaya sürüklendiğinde video oyunları henüz icat edilmemişti. Gerçekte karşılaştığı tüm fantastik maceralar ölmek için mükemmel bir yer bulma yönündeki şiirsel hayalinin önüne geçiyordu. Ancak Ne kadar riske girerse girsin her şey yolunda gidiyor gibi görünüyor. Bu neşe dolu, kasvetli isekai komedisinde eşi benzeri olmayan sefil bir kahramanı takip edin demişler hikayesinde. Yani tatlı güzel bir hikaye olabilir. Mangadan ya da novelden mi çevriliyor bilmiyorum ama güzel tatlı bir hikayeye benziyor. Eğlenceli olacağı net gibi duruyor. Çıktığında değerlendirip izleyeceğim bunu da. Gimai Seikatsu adlı bir light novel'dan uyarlanan serimiz var. Kendisi romantizm temalı bir iş. Hikayesi de şu şekilde. Babası yeni bir kadınla evleniyor ve bu kadında bir çocuğu var. Ana karakterimiz erkek ve adamın evlendiği kişinin ise bir kızı bulunuyor. Ve bu kızı da şöyle tanımlamışlar. Bunu bakarak söyleyeceğim. Sınıfının en ateşli kızı diye belirtmişler. Bir üvey kardeşi oluyor bu şekilde. İkisi de travma yaşayan, bu ailelerin boşanmasından kaynaklı. Bu sebeple kendi dertleriyle uğraşan, hem aynı evde yaşayan hem aynı sınıfta okuyan birer kişiler. Zaman geçtikçe bu ikisinin pek çok ortak noktası çıkıyor ve yakınlaşıyorlar. Bu aralarındaki duygu nedir? Bunu çözmeye çalışmaları sevgi mi yoksa aileden kaynaklı olan bir durum mu veya aşk mı? Bunu zaman gösterecek. Mononoke serisinin filmi geliyor. Mononoke ne diyecekseniz Mushishi'nin alternatifi olarak gördüğüm işlerden biri. Filmi de keza seri sevenlerin izlemesini öneririm, tavsiye ederim. Bu sezon son gelecek filmse My Hero Academia, yani Boku no Hero Academia'nın 4. filmi. Geçtiği dönem 6. sezonun bir yan hikayesi olarak bizlerle gözüküyor. Bir tekrar film gibi gözükmüyor baktığım kadarıyla. Normal ayrı bir hikaye olarak anlatı içerisinde olacaklar. Eğer farklı bir durum varsa yorum atarsanız sevinirim. Bunun filmi ülkemize gelir mi konusuna gelecek olursak gelebilir. Video yayınladığım ayda, yani Haziran 2024'te Blue Lock'un filmi geliyor ki videoyu attığım tarihle hemen hemen yakın tarihlerde olması lazım. Eğer gitmeyi düşünüyorsanız bakabilirsiniz. Onu geçtim. Geçtiğimiz aylarda Haikyuu, Slam Dunk da geldi ki iblis eserdir, Jujutsu'dur, işte Miyazaki'nin bir filmi vardı. Geliyorlar yani. O yüzden bunu da ben bekliyorum gelmesini ki Dragon Ball geldi. Direkt en başta onu söylemem lazım ki onu tek başıma izlemiştim bu arada. O da ayrı bir maceraydı. Diğerlerinde de birkaç kişi olsa da zevkli olabiliyor. Bu hem meraklısına bir haber hem de bir seri tanıtımı şeklinde oldu. Buradan devam sezonlarına bakabiliriz. Burada ilk başta hem devam sezonu olan hem de olmayan bir işimiz var. Fairy Tail'in 100 Yıllık Görev adlı bir manga serisi vardı. Bu ana seri bittikten sonra çıkan bir manga serisi farklı bir başlıkla devam ediyor. Dragon Ball, Dragon Ball Super gibi. Aslında kendisi de ayrı bir seri olsa da baktığınızda ilk serinin devamı. Bir karakter tanıtımı vesaire yok. Biz normal karakterlerimize devam ediyoruz ama baktığınızda başlangıç tarihi farklı. Devam serisi olarak gözükmüyor ama ben devam sezonu olarak görüyorum ki çoğunuz da öyle görüyordur. Devam işi olarak bakmak daha mantıklı olacaktır. Benim zaten takibimde olan bir işti. Çıktığında da keyifle izleyeceğim. Yüksek ihtimal birkaç bölüm izledikten sonra biriktirme moduna geçebilirim. Shonen serileri biriktirerek izlemeyi daha çok seviyorum. Benim için daha zevkli, daha keyifli bir deneyim, macera olmuş oluyor. Ana seri izlemeyenler varsa da izlemenizi öneririm. Oldukça sevdiğim serilerden biridir. Çok üst düzey bir şey beklemeyin ama oldukça güzel vakit geçirebileceğinizi düşünüyorum. Bir diğer işimiz Tower of God'ın ikinci sezonu.
Kendisini sadece animesinde ilk sezonunu izledim. Webtoon'unu hiç okumadım ama çevremde okuyan bir sürü insan var ve oku çok güzel hikaye deseler de ben okumadım. Yani çok okumaya niyetim yok. Sadece ilk sezon izledim ve bundan keyif aldım. Bu da devam sezonu. Nasıl bir tempoda izlerim bilemiyorum ama sezon sonunda yüksek ihtimal bitirmiş olduğum işlerden biri olacak. Bir diğer işimiz Oshi no Ko'nun ikinci sezonu. Bunun animesini izlemedim. Sadece mangasından takip ettiğim iş ki o da gerekli şeylerde çıktığı kadarıyla okuyorum. Ne kadar giderse. Ama çevremde animesini seven oldukça var ki mangasını daha da çok sevenler var ama mangasında sona yaklaştıkça bir son 10-15 bölüm kısmında finale doğru gidip gitmediğini bilmiyorum. Sadece son 10-15 bölüm genelinde söylüyorum. Mangakaya sen ne yapıyorsun dediklerini biliyorum. Çok fazla seriyi bırakan, seriyi cozuttuğunu söyleyen insanlar var etrafımda. Sebebini bilmiyorum ben, belki de öyle değildir ama bu tarz haberler geliyorsa bilin ki iyi şeyler olmuyor demektir. Videomuz bu şekildeydi. Umarım kendinize keyif alabileceğiniz seriler bulabilmişsinizdir. Benim aralarından birkaç tane deneyebileceğim işler çıktı. Onlara da vakti gelince izlediğimde yorumlarımı sizlere aktaracağım zaten. Keyifli bir dinleti olduğunu düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Teşekkür eder, iyi günler dilerim.